Multivitaminlerin bağışıklık sistemindeki yeri nedir?
Daha önce de bir bahsettiğim gibi bağırsak geçirgenliği bozulduğunda vücudumuzdaki bu vitamin mineral emilimi de bozuluyor. Vitamin mineral emilimi bozulduğunda da tabii bütün mekanizmalar zarar görülüyor. Çünkü neden? B vitaminleri, suda eriyen tüm vitaminler, magnezyum, kalsiyum vesaire bütün bunlar vücudumuzun çeşitli bağışıklık mekanizmalarının içerisinde de yer alıyorlar. Onun için düzenli olarak multivitamin kullanıyor olmak değerli ve önemli. Segmentlere göre ayırmak da çok değerli ve önemli. Erkeklerin ihtiyacı olan dozlar farklı, vitaminler ve mineraller farklı. Kadınların ihtiyacı olanlar farklı. Artı bu multivitaminlerin içerisinde erkeğin ve kadının ihtiyaçlarına uygun çeşitli bitkisel destekler de olabiliyor. Bu anlamda cinsiyete uygun olan vitamini tercih etmek daha sağlıklı.